Herkese merhabalar, saygıdeğer arkadaşlar, beyler, hanımefendiler, gençler, çocuklar. Bugün Almanya'nın Ellmendingen kasabasında yeni bir video ile gene beraberiz. Arkadaşlar, kasaba şirin bir kasaba. 10.000 kişi yaşıyor. Ve bu kasabanın içinden ayrıca güzel bir de dere akıyor. Şu anda yolda yürüyoruz ve o dereyi de birazdan size göstereceğim. Bugün hava da çok güzel. Aşağı yukarı 10 derece civarında ve güneşli bir hava. Çoktan beri havalar kötü gidiyordu. Geçen haftaya kadar kar yağıyordu. Ama bugün gerçekten hava çok muazzam. Gördüğünüz gibi çok eski bir kasaba burası. Sağ ve sollarda tarihi yapılar var. Yeni evler pek fazla yok ama daha çok kasaba orijinalliğini korumuş. Yani nasıl diyelim, çok eskiye dayanıyor kasabanın tarihi. Birazdan göstereceğim yerlerde çok böyle ne diyeyim 100-120 senelik evler var. 100 seneye aşkın evler var. Daha Almanya'nın kuruluşundan bu yana olan eski evler var. Şu anda da gördüğünüz gibi çekiyorum, evet. Bu kasabayı ben de çok beğeniyorum. Gerçekten güzel bir kasaba. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bu gezdiğim kasaba da benim oturduğum yere çok uzak değil. 20 kilometre bir mesafede. Almanya'nın şirin bir kasabasıdır. Birkaç kere de gelmişliğim olmuştur. O yüzden spontan aklıma geldi, bir video çekeyim dedim. Şimdi o tarafa doğru, yani kasabanın merkezine doğru gidiyoruz. Çok büyük bir yer değil. Dediğim gibi 8-10 bin kişi yaşıyor. Fazla kişi yaşamıyor. Ayrıca bu kasabaya, Ellmendingen kasabasına ait bir köy daha var. Keltern diye.
Şu anda kış mevsimindeyiz. Yani yazın daha güzel oluyor buralar haliyle. Tabii Şubat ayında olduğu için pek öyle renkli görüntü olmuyor tabii yani. Şu anda evet, kameramı çeviriyorum. Tarihi bir ev. Hiç kendini bozmamış. Orijinal. Böyle evlere gerçekten bayılıyorum. Çok güzel. Ayrıca kasabada bir tane kilisesi var, bir tane eczanesi var, bankası var. Bir iki tane restorantı var. Evet, gördüğünüz gibi şu anda buradan hani kasabanın içinden dere geçiyor. Sizleri bilgilendirmek istiyorum bu konuda. Görüldüğü gibi. Ben de yıllardan beri Almanya'da kaldığım için yani bu tür yapılar, kasabalar çok hoşuma gidiyor. Şehirler, köyler. Çok temiz tutuyorlar. Köyleri olsun, kasabaları, ilçeleri, şehirleri olsun. Almanlardaki disiplini zannediyorum hiçbir ülkede yok. Çok bakımlılar. Her şeylerine bakıyorlar. O yüzden ben de Almanya'ya ilk geldiğim zaman yıllar önce böyle şaşırıp kalmıştım. Ne kadar temiz diye. Fakat yıllar geçtikçe tabii göre göre gözlerim de alıştı bu temizliğe. Çok güzel, evet. İnanın yazın sizlere güzel köylerden, şehirlerden videolar çekeceğim. Yazın bambaşka oluyor. Yeşillikler içerisinde bütün köyler, şehirler, kasabalar. Bu videolarımı sizi bilgilendirmek için daha çok çekiyorum. Şu anda merkezdeyiz. Şirin ve küçük ama temiz. Burası aynı zamanda nüfus olaraktan 8-9 bini geçtiği için kasaba statüsüne giriyor ve aynı zamanda da belediyesi de var. Gördüğünüz gibi Şimdi biraz da içeriye doğru yürüyeceğim. Oraları da çekeceğim. Beni seyredenler eğer akıllarında çekmek istediğiniz şehir veya kasaba falan varsa, köy varsa bana yorumlarınızda yazabilirsiniz. Sizi biraz kasabanın güzelliğiyle baş başa bırakayım. Ve kuş sesleri içerisinde ben de biraz kendimi dinleyeyim. Sadece bir seyredelim. Güzel tarihi evler. İnanın böyle yerleri çok beğeniyorum. Şu anda zaten Covid-19 çerçevesinde sokaklarda, caddelerde pek insan dolaşmıyor. Dükkanlar ufak da olsa birkaç tane dükkan kapalı. Bankalar açık. Ve bu kasabanın içinde de sadece bir iki tane alışveriş yeri var. Yani büyük bir sessizlik hakim. Dün Merkel gene bir açıklama yaptı. Çocuk başına 150 euro vereceğini söyledi. Aynı zamanda katma değer vergilerini %19'dan %7'ye çekmişti. 2022 senesine kadar uzatıldı. Katma değer vergisi almıyor. Gene sosyal yardım alanlara 150 euro civarında kişi başına yardım yapacak.
Gerçekten bu güzellikler karşısında yani ben de şaşırıyorum. Alman hükümeti elinden geldiği kadar vatandaşlarına yardım etmeye çalışıyor. Özel işletmelere de yardım ediyorlar. Faizsiz kredi veriyorlar. Sene sonunda vergiden de düşüyorlar. Yine birkaç haftaya kadar bir paket daha açıklanacakmış herhalde. Hoşunuza gidiyor değil mi? Çok güzel yerler. Tahmin edebiliyorum. Çok güzel bakımlı yerler. Bundan sonraki videomda da gene bu köye yakın, bu kasabaya yakın başka bir kasaba çektim. Orası da çok çok güzel. Nehir kenarı ve çukurda kalan bir yer. Ama çok güzel bir yer. Etrafında çam ağaçları ve kasabanın içinden gene nehir geçiyor. Öyle bir yeri çektim. İsmini söylemeyeceğim. Merak etmek isteyenler, edenler de varsa Instagram adresimden görebilirler. Instagram Ömer 59. Ömer Yalçın 59. Instagram adresimi attım. Orada kısa bir dakikalık bir video çektim. Oradan da görebilirler bir dahaki videomu. Sizi bu görüntülerle bir iki dakika baş başa bırakıyorum.
Gerçekten ben de çok şaşırıyorum. Bu Almanlar diyorum ne kadar bu temiz, ne kadar bakımlılar, ne kadar prensipli insanlar. İnanır mısınız, yerlerde çöp göremiyorum. Hiç, hiçbir zaman. Herkes kendi önünü temizliyor. Kışın olsun, yazın olsun. Bahçeleri devamlı bakımlı bir şekilde. Ve şaşırıyorum gerçekten, uzun yıllar burada yaşamama rağmen şaşırıyorum yani. Onların temizliklerine şaşırıyorum. Nasıl şey diyorum bunlar. Nasıl yapabiliyorlar? Çok kuralcılar ve kurallara da uyuyorlar. Otomatikman tabii bizler yabancılar da çoktan beri burada yaşadığımız için biz de tabii uyuyoruz. Uyumak zorundayız. Yıllardan beri de zaten kurallara harikulade uyuyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Şu anda gene meydana döndüm. Yol kenarından gidiyorum. Belki biraz sizlere sesli bir video olmuş olabilir ama bir dahaki sefere daha bir sessiz video yapabilirim. Bu kasaba birazcık yüksekte kalıyor. Kara ormanlara doğru. Bizim Almanca Schwarzwald dediğimiz kara ormanlara doğru kalıyor. Buradan itibaren aynı bizim Türkiye'deki Karadeniz havasını soluyorsunuz. Aynı oralar gibi. Yükseğe çıktıkça çıkıyorsunuz ve hava daha çok berraklaşıyor. Daha temiz bir hal oluyor. Bu gezindiğim köylerde olsun, kasabalarda olsun, etraflarda böyle tek tük fabrikalar oluyor. Evet.
Sizlere biraz daha video çekeyim. İleriden tekrar merkeze döneceğim. Şu sağ tarafımda, evet, siz de görüyorsunuz. Tarihi gene bir ev. Orijinalliğini hiç bozmamış. Sol tarafında. Görüyorsunuz. Yazın tabii daha bir başka güzel oluyor. Bir dahaki videomda sizlere her videoda bir konuyla videomu başlatacağım. Her hafta bir video ve her hafta bir konu. İsterseniz konuları sizler de yazabilirsiniz. Hangi konulardan bahsedelim diye. Almanya üzerine. O yüzden şu anda videomu bitirmek üzereyim. Evet. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. YouTube kanalımda kalın diyorum. Ve lütfen abone olmanızı istiyorum. Evet efendim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.